Ben Çumra Arıkören'den Mustafa Yılmaz Kurt. Çelikel Future Lines kullanıyorum. Yılbaşında aldım bunu. 2-3 yıldır bunu araştırıyordum ben. Özelliklerine baktık. Servis ağı, diğer firmalara göre ek özellikleri ücret ödemeden yıllık aboneliği aylık yapabiliyoruz. U dönüşü, geri dönüş, sonsuz geri. Diğer firmalarda hep ek ücret istiyorlar. Bizim firmamızda yok Future Lines'ta. Artı açı sensörü diğer firmalarda görmedim. Çekim alanı çok iyi. Çekimi iyi, bağlantı kopması olmuyor. Servis ağı çok iyi. Aradığımızda cevap geliyor. Bir arkadaş da var aynı köyde. Gece 2'de geldiler. Direksiyonda sıkıntı vardı, çözdüler. Ekmeğine devam etti arkadaş. Ürün kullanımı gayet kolay, Türkçe. Çabuk kavradık yani arkadaşlarla. Bizim köyümüzde 3 tane var. Çok kolay bir şekilde kavradık. Yani kullanmaya başladıktan sonra zaman artı şu mazot fiyatlarından dolayı mazotumuz azaldı. Yorgunluk yok. Birçok artısı var ya.